Bir oyuna benziyor ama değil. Her atış önemli. Bu ekibin Lübnan'ın doğusundaki Bekaa Vadisi'nin yükseklerinden aşağı doğru attıkları bu minik toplara tohum bombası deniyor. Topraktan yapılma toplar bir sürü tohum içeriyor. Topun dışındaki kil tabakası tohumları kuşlar ve diğer hayvanlardan koruyor. Yağmur yağdığında bu top suyu emiyor ve şişiyor. Daha sonra bundan çeşitli fidanlar yetişiyor. Bekaa Vadisi'nin bereketli platosu bir zamanlar sedir ormanlarıyla ünlüydü. O nedenle Lübnan'a sedir devleti de denir. Ancak Salam LADC adlı yardım kuruluşunun koordinatörü yeni yerleşim alanları ve kontrolsüz ağaç kesimi nedeniyle bu ormanlardan geriye pek bir şey kalmadığını söylüyor.
السنوات الأخيرة كلياتنا صرنا عم نشوف إنه كتير صار في حرائق، كتير غابات عم تنقطع. يمكن السبب الرئيسي هو تأمين الخشب مشان التدفئة، مشان الأساس، الرعي الجائر أحيانا لبعض الرعيان اللي ما عندهم فكرة إنه هن بهي الحالة عم يدمروا المناخ، عم يعملوا تصحر، عم يعملوا انجراف للتربة.
Lübnan'ı yeniden ağaçlandırmak sivil toplum örgütünün hedeflerinden sadece biri. 10 yıl önce memleketi Suriye'den komşu ülkeye sığınan Batul İbrahim, buradaki çalışmanın aynı zamanda birbirleriyle pek ilgisi olmayan insanları bir araya getirmeyi amaçladığını da söylüyor.
أكيد تعاطي بين الجنسيات السورية والفلسطينية واللبنانية كتير حلو، صرنا يعني مثل الإخوات، تعرفنا على بعض هون بهالمشروع ونحن مثل الإخوات هلأ نضحك وبنمزح وبس نشتغل ونحكي نتسلى، يعني بننسى الشغل دغري من أنجز يعني بالشغل.
Kadınların kimisi kaçak inşa edilmiş barakalarda yaşıyor, kimilerinin ise başını sokacak sağlam bir evi var. Tıpkı Batul İbrahim gibi. Yine de bir Suriyeli olarak Lübnan'daki yaşamın kolay olmadığını söylüyor. Eşinin bir işi yok ve kızının düzenli olarak pahalı ilaçlara ihtiyacı var. Ailenin Batul İbrahim'in günlük 8 dolara denk gelen kazancından başka geliri yok.
بحس إنه هالشغل المشروع اللي عم نشتغل فيه أكيد يعني ما بحس حالي رايحة على الفاضي أو إنه رايحة أشتغل يعني عادي، لا بحس إنه عم فيد البيئة، عم فيد الطبيعة اللي هون. ومثل ما قلت لك ديك المرة يعني بعتبر إنه لبنان هو وطني، فأي وطن أي بلد أنا قاعدة فيه فبعتبره أنا وطني، وبحب إني فيده بأي شيء كان حتى لو شيء صغير.
Lübnan zenginliğiyle bir dönem Doğu'nun İsviçresi olarak anılıyordu. Ancak artık yaklaşık 7 milyonluk nüfusunun neredeyse %80'i yoksulluk içinde yaşıyor. Suriye'den gelen 1,5 milyondan fazla mültecinin durumuysa çok daha vahim. Ülkede bu kadar çok sayıda Suriyeli mülteci olması sosyal anlamda da gerginliklere yol açıyor.
Suzan El Amki de benzer bir yoksulluk içinde yaşıyor. Ağaçlandırma projesinden aldığı maaşla 5 kişilik ailesini geçindiriyor. Kendisi Lübnanlı, eşi Filistinli. O nedenle çiftin çocukları yabancı olarak kabul ediliyor.
في عنصرية عندنا ببلدنا، يعني انه مثلا أنا اولادي فلسطينية بحق لهم يدرسوا هان، انه أنا ام لبنانية، هان رفضوا. يعني أنا كنت وفرة على حالي بس رفضوا. يعني أنا بتمنى انه يعيشوا عيشة مثل ما كل ولد لبناني عايشها. يعني نحن هون يعني في كتير شغلات نحن محرومين منها اولادي، يعني بالنسبة لأنه هن فلسطينية. حتى جوزي كمان ما بيقدر يشتغل كل شيء، ممنوع.
Lübnan için Ağaçlar adlı girişimde ise kimin hangi ülkeden geldiği bir rol oynamıyor. Burada işe kabul edilmenin tek koşulu kişinin başka bir işten geliri olmaması. Çünkü proje özellikle ihtiyaç sahiplerini desteklemeyi amaçlıyor. Bugün ekibin kekik ve laden otu tohumlarından tohum bombası üretmesi gerekiyor. Proje, etrafı ağaçlandırmanın yanı sıra çalışanların sonradan hasat edebileceği ürünlerin yetiştirilmesini de kapsıyor. Toprak iyice elendikten sonra tohum topunun sert dış tabakasını oluşturan kil ekleniyor. Bunlar iyice karıştırıldıktan sonra da tohumlar ekleniyor. Daha sonra su katılıp iyice yoğruluyor. Ama üretimin muhtemelen en sosyal kısmı karışımdan minik toplar yapma aşaması. Tohum bombaları yuvarlandıktan sonra en az bir gün güneşte kuruması gerekiyor. Çünkü ancak sertleştikten sonra yeni yaşam bulmak için doğaya yuvarlanabiliyor.
يعني أنا عم برجع بشجر هالمنطقة اللي أنا مثلا ساكنة فيها، أو عم بشجر لبنان، قديش بده يطلع بالمستقبل حلو، قديش قدام أولادي إنه بده تكون صورتي حلوة. أنا أولادي بكرة هن اللي بده يربوا بهالبلد، نحن بكرة رايحين، بس أنا عم بعمل شيء لقدام، عم بعمل شيء للطبيعة.
Bugünlük paydos vakti geldi. Ağaçlandırma projesi gelecek yıl Ağustos ayında sona erecek. O zamana kadar toplam 600 bin tohum bombasının doğaya bırakılması hedefleniyor. Böylece Sedir Devleti belki bu adına yeniden layık olur.